Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tunus işiyle yapılan bu kare patik modelini göstereceğim. Bu tunus işi modelini ben daha önce göstermiştim. Üstelik aynı renkleri kullanmıştım. 25. videomda örneğin tarifini ayrıntılı bir şekilde izleyebilirsiniz. Biliyorsunuz tunus işini yapması hem çok kolay hem de çok hızlı ilerliyor. Şimdi bu patiği nasıl yapıldığına geçelim. Tunus işini yaparken zincirle başlıyoruz. Bu şekilde zincirlerimizi gevşek gevşek çekiyoruz ki toplama yapmasın diye. 39 ilmekle başlayacağız alt kısmını. Zincirlerimizi çekelim. Şimdi ilmeklerimizi alırken bu zaten ilk ilmek sayılıyor. Daha sonra şöyle zincirden geçiriyoruz. Bir ilmek bu şekilde aldık. Bir ilmek böyle aldık. Toplam 39 tane ilmek olması gerekiyor. Dediğim gibi 25. videomda daha ayrıntılı bir şekilde bu modelin yapılışını görebilirsiniz. Bu sıranın 39 olacak. O şekilde ayarlayalım. Evet. 39 ilmeğimizi bu şekilde ayarladık. Şimdi ikinci ipimize geçiyoruz. İkinci ipimizi buradan bağlıyorum. Bu ipe düğüm yapıyorum. Düğüm yaptım. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Ve buradan ilmekleri önce ilkini tek çekerek, daha sonra ikişerli ikişerli çekerek bütün hepsinden bu şekilde çıkıyorum. Başa kadar bu şekilde geldim. Şimdi bu ilmeklerden çekerek beyazla gidiyorum. Tekrar en başa kadar bu şekilde ilerleyeceğim. Bu öndekilerden çekiyorum.
En sonuncuda da şu gri ipi şöyle ikisini birden alıyorum. Sonra tekrar griye geçiyorum. Örnek bu şekilde ilerliyor zaten. Dediğim gibi 25. videomda ayrıntılı bir şekilde üstelik alt yazılı bu örneğin yapımı var. Oradan takip edebilirsiniz. Evet. Şimdi biz bunu patik boyutunda örmemiz lazım. Ben daha önceden örmüş hazırlamıştım. Onu size göstereceğim. Bakın bu şekilde örüyoruz. Bu iki ucu katladığımızda ucuca geliyor. Şimdi ayak ölçünüze göre bunu nasıl yapmanız gerekiyor? Bakın burada 39 tane demiştim. Burada ise ayağınızı koyuyorsunuz. Şuraya kadar örmüş olmanız lazım. Şuradan hesaplıyoruz. Topuk burada. Bakın şöyle baş parmağınızdan şöyle 2 santim, pardon 2 parmak kadar eksik. Hatta 2 santim de diyebilirim. Bu kadar örüyorsunuz. Ben burası 37 numara ayağa göre yaptım. 32 sıra ördüm. Ama tabii siz kendi ayak numaranıza göre dediğim gibi şu ölçüde öreceksiniz. Şimdi bu tunus işinin son sırasında bakın şöyle bir gevşeklik var. Burada nasıl örmemiz gerekiyor? Size onu göstereyim. Burada şuradan bir ilmek alıyorum. Daha sonra ikisini bir bu şekilde şişten çıkarıyorum. Tekrar bir ilmek alıyorum. İkisini bir. Bir ilmek alıyorum. İkisini bir. Bakın tunus işini kestiğimiz kısım böyle oluyor. Sıranın başına kadar bu şekilde devam edeceğim. Bu şekilde tamamlamış olduk. Bir kare oldu. Şimdi patiğimizin oluşturma aşamalarına geçelim. Ben zaten şurada uzun bir ip bırakmıştım. Onu şöyle ipime geçireyim. İğneme pardon.
Şimdi patiğimizin şu birleştirme kısmını yapacağız. Onun için bu kestiğimiz yerde böyle ön yüzleri size gelecek şekilde ayarlıyoruz. Şöyle karşıdan iğnemizi geçirerek bu iki ucu karşılıklı birleştiriyoruz. Bakın bu şekilde birleştiriyoruz. Yine aynı şekilde karşıdan nereye kadar böyle yapacağız? Şurada şöyle 2 santim yaklaşık şöyle bir boşluk kalana kadar bu şekilde birleştireceğiz. Sık aralıklarla dikiyorum. Bir tane daha yapalım. Şöyle tam karşılıklı. Siz isterseniz iç taraftan da dikebilirsiniz bunu. Nasıl kolayınıza gidiyorsa. Şimdi buradan bakın bir mesafe kaldı şurada. 2-3 santimlik. Oradan bu şekilde büzüyoruz. Bu şekilde çekerek dikeceğim ve büzeceğim bu kısmını. Böyle diktim. Şimdi burayı şöyle çekiyorum. Burası topuk kısmımız olacak. Burayı iyice büzdükten sonra şöyle karşılıklı dikeceğiz. Yine aynı şekilde sararak. Şu ortada boşluk kalmasın diye. Evet, arka kısmı bu şekilde yapıyoruz.
Sıra geldi patiğimizin ön kısmını yapmaya. Ön kısmını yaparken şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu sağ ayak olduğu için şöyle yapayım. Bu kanat sağa doğru geliyor. Şimdi biz sol ayağı yapacağız. Sol ayağı yaparken de diğer kanadın sol tarafa gelmesi lazım. Onun için bunu bu tarafa kapatıyorum. Bunu da bu tarafa kapatıyorum. Bakın bu da diğer kanat oluyor. Bu şekilde ayarlıyorum. Şu 3'te ikisini birleştirmem lazım. Şimdi burayı birleştirirken iğnemi buradan geçiriyorum tabii ki. Böyle ön taraftan böyle bu şekilde dikiyorum. 3'te ikisine kadar. Bakalım 3'te ikisi olmuş mu? Evet, şuraya kadar dikmem lazım. Evet, tam ben de oraya gelmişim. Şimdi bu kısmını büzüyoruz. Bu şekilde büzdüm. Büzdüğüm yerden şöyle karşılıklı dikeceğim. Böyle diktim. Şimdi ön tarafını çevirelim. Ön kısmı nasıl duruyor bakalım. Evet, önden böyle görünüyor zaten. Şöyle düzeltilecek yerlerini düzeltelim. Sonra iğnemi şöyle başa çıkaracağım.
Gördüğünüz gibi ön kısmını tamamlamış oldum. Şimdi bu kanadını buranın üstüne kapatmamız lazım. Şu diğeriyle orantılı olsun diye düzelteyim. Evet, şimdi iğnemle şuradan ipimi geçireyim. Şuraya kadar tetiklerimi yapmam lazım. Bunu yaparken tetiğe şu içeriden başlamıştım. Bu tarafa doğru gittiğim için bunu yaparken de şuradan başlayıp şöyle ipin olduğu yere kadar geleceğim. Zincirimi çekerek başlıyorum. Bunu yaparken bir orlon tığ kullanın. Ben 5 numara kullanmışım. Ama siz kendi istediğiniz numarada orlon tığ kullanabilirsiniz. İpinizin kendi kalınlığına göre. Şuradan yapmaya başlıyorum. Bu şekilde birleştirdik. Şimdi 3 tane zincir, 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Buranın dibine batıyorum. Birleştirip bir sonrakine geliyorum. Şuraya. Yine 3 zincir, 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Buraya batıp çıkıyorum. Belirlediğim yere kadar bu şekilde devam edeceğim. Evet, bu üçte birlik kısmı şu altta başladığımız. Devam ediyorum şu şekilde. 3 zincir. Şimdi bakın bu köşeye yaklaşıyoruz. Köşede ne yapmamız gerekiyor? 2, 3 zinciri çektik. Köşeye geldim. Bu köşede böyle bir tane yapacağım fazladan. 2, 3. Hemen yana gitmiyorum. Şimdi dönüyorum. Burada şurada zincir gibi bir şeyler geliyor. Onun tam ortasından batıyorum. Yine 1, 2, 3 zincir. Şimdi bu kısmına geldik.
Bu üst kısmını yapacağım. İşaretlediğim yere kadar. Dediğim gibi bakın şuradan zincir gibi geliyor zaten. Onun şöyle ortasından batıyorum. 1, 2, 3. Tekrar şuradan batıyorum. 1, 2, 3. Şöyle dibinden sıkıştırıp bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Evet, işaretlediğim yere kadar bu şekilde etrafının tetiklerini yaptım. Şimdi şöyle manken ayağımıza giydirelim. Ön kısmının ayarlamasını yapalım. İki tarafta şöyle eşit olsun diye. Bu şekilde şuradan başlıyorum düzeltmeye. Şu üst kısımlar birbirine denk gelsin. İkisini yan yana koymamın sebebi buydu. İlk önce şuradan bir iğneleyelim. Daha sonra da buraları iğneleyelim. Evet, bu şekilde ayarladık. Şimdi şu ipimiz vardı, uç kısmını diktiğimiz. Bu iple buraları dikeceğiz. Ama dikerken şuna özen gösterin. Makine dikişi diyoruz ya, o dikişi yapmamız lazım. Şöyle tetiklerden de dikiyorum ben. Çünkü tetikler kıvrılma yapıyor, yapmasın diye. Bu şekilde bakın, ipim buradan çıktı ya. Şöyle arka taraftan şuradan. Bir sonrakini şu ortadan yapacağız. Bakın şimdi buradan bu şekilde bu kısmı birleştireceğiz. İğnemi çıkarıyorum. Yani siz manken ayağınız üzerinde yapmak zorunda değilsiniz. Kendi ayağınızda ayarlarsınız. İki taraf eşit olsun. Önemli olan bu zaten. Evet, kare patik modelimiz bu şekilde oluyor.
Değişik ve güzel videolarla karşınıza gelmeye çalışıyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Sizin de istediğiniz bir model varsa yorumlara yazarsanız yapmaya çalışırım. Biraz geç de olsa yapmaya çalışıyorum. Çünkü videolar için fazla vakit bulamıyorum. Ama yine de ben bu işi seviyorum. Örnek göstermeyi seviyorum. İnsanlara faydalı olmayı seviyorum. Siz de bana destek olmak istiyorsanız aşağıda abone ol tuşu var videomun hemen altında. Oraya tıklayıp ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra yan tarafta bir bildirim zili çıkıyor. O bildirim zilini de aktif hale getirirseniz yeni çektiğim videolardan ilk siz haberdar olacaksınız. Biliyorsunuz ben tunus işini çok seviyorum. Çok fazla örnek gösteriyorum. Yine tunus işiyle yapılan birkaç tane daha patik modeli göstereceğim size yakın zamanda. Siz bu patiği yaptıktan sonra şuralara çiçek, düğme, herhangi bir işleme yapabilirsiniz. Ama ben iki renkli yaptığım için patiğime herhangi bir süs ekleme yapmadım. Tek renkli yaparsanız dediğim gibi buraları süsleyebilirsiniz. Tunus işi yapılan kare patik modelimiz bu şekilde. Umarım beğendiniz. Çok güzel duruyor. Ayakta da yumuşacık. Güzel bir patik oldu. Yapacakların şimdiden ellerine sağlık diyorum. Eğer yaparsanız sizin de iyi günlerde kullanmanızı diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.